BMS'nin bilançosuna bakalım. BMS geçen sefer bizim listeden çıkmış. Neden? Çünkü FAVÖK'ü düşük geldi diye. Listeden çıkmıştı. Bu FAVÖK de düşük geldi yani. Hala firmada kar patlamaları görmüyoruz. Bu yüzden listede olmamaya devam edecek. BMS yerine Cusan'ı almıştık. Tam Cusan ataklar yaptı, yükseliyordu, ne güzel. Sonra endeks çakılınca o da çakıldı. Bir de üstüne kötü bilanço açıkladı. Daha da düştü. Kötü oldu yani. Yani BMS'nin de son bilançosu iyi değil açıkçası. BMS'de de hala yani yükseliş emareleri yok. Ha, yatırımları güzel. Güzel yatırım hedefleri var. Evet. Ama hisse ne zaman kâra geçecek ve o kâra geçesiye kadar enflasyon bazında kazandırabilecek mi? Bunu bilmiyorum. Bunu bilemediğim için de hisselerde de çok uzun süre durmayı istemediğim için yani bir an evvel hangisi iyi bilanço attıysa direkt ona geçiş yapmaya çalışıyorum. Enflasyon yüksek olduğu için. Bu yüzden BMS'de de portföyümde yok açıkçası. Peki bir bakalım şimdi hazır bakıyorken. Bunun şimdi 11.70'te desteği var. Yani 11.70'ler buralar dip aslında. Hissede muhtemelen dip olur buralar. Endeks de iyi olursa. Ama dip olsa bile yükselişler başlar mı? Ataklar başlar mı onu bilmiyorum. Bakın şurada sert yükselişte bende vardı o zaman. Yani deprem oldu diye burada demir çelikler uçtu. Tam deprem oldu diye bu hisse bir anda kar patlaması mı yapacak bilançolarda? Yok, bakın hala karlılıklarda uçuşlar yok. Ama burada ne oldu? Tüm demir çelikler uçtu. Ereğli de dahil. Ya burada aslında güzel bir satış fırsatı vermişti çelikler. Umarım şuralarda çoğunu satmışsınızdır ki tepeye de geldi. Bakın tarihi zirveye geldi burada. Yani satmanız lazımdı orada çoğunu. Çünkü endeks çakılıyordu o zaman, tüm hisseler dipteydi bu. Tüm hisseler zirveden %50 aşağıdaydı. Bu zirveye geldi yani o zaman. Bence iyi bir fırsat vermişti satış için. Şimdi bu saatten sonra ne olur? Hisse dediğim gibi şu an diplerde ama böyle sert uçabileceğinin de bir altyapısı henüz yok. Evet, yatırımları, güzel yatırımları var ama bilançolarda hala çok iyi bilançolar olmadığı için hissede kısa zamanda uçabileceğinin garantisi yok açıkçası. Şimdi geçelim ARD yazılıma. ARD bugün nötr kapatmış. Sabah bir çakılmıştı. ARD'nin karlılığı 155'ten 45'e düştü ama geçen yıl aynı dönemine göre 21'den 45'e çıktı. Bence ARD'nin bilançosu güzel. Hissenin bugün düşmesi de saçmaydı. Baktığımızda PDD 1.74, öz sermaye karlılığı %65, FK'sı 3.5, 3.5 FK'lı yazılım hissesi. Yuh! Bu kadar da ucuz olabilir mi? Dünyanın en ucuz yazılım hissesi. Uygun buluyorum ARD yazılımı. Tekniği de güzel. Yani bence alabilen alsın. Bu fiyatlarda kalabilirse Şampiyonlar Ligi'ndeki oranını arttırmayı düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi ne zaman yayınlanacak? Ya seçimden sonra, seçimden önce yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Yani ARD uygun, buradan alabilen alsın bence. %10-20 atış serbest. Uygun yani hisse. Tahtası da 1 milyar bile değil. Umarım birileri topluyordur. Artık şu hisse uçuşlara başlar. Hedeflerimiz şuradaki 17.30 hedefimiz devam ediyor.
Ama artık daha da artabilir. Çünkü daha iyi bilançolar vesaire, artık kaçtan bilanço attı? 26'da beklenebilir artık. Evet, geçelim Lidfa'ya. Lidfa'nın son bilanço iyi geldi. Firmada yüksek karlılıklar devam ediyor. FK'sı falan epey uygun olmuştur artık. 2,5 FK. Oldukça ucuz yani gerçekten. Artık şu hisseler de yükselsin artık ya. Bu hisse aslında güzel bir fırsat verdi. Geçen bir ataklar yaptı. Şöyle şurada bir atak yaptı. Ben de bir kısmını satabildim. Nerelerden sattım? Şimdi ben bu hisseyi aldım. Şurada aldım ben bu hisseyi. Biraz bir atak yaptı. Sonra bir çakıldı. Çok fena zarara geçtim şurada. Sonra ne oldu? Şurada ataklar yaptı. Zararım çıktı. Maliyetten bir kısmını sattım. Sonra kâra geçti. Şuralardan bir kısmını sattım. Bir kısmını da 9 liralardan satacaktım. Orayı beklerken bir daha çakıldı. Ama Allah'tan çoğunu satabildim yani. Bu da son bilançosu iyi, uygun. 9 liralar beklenebilir, 9,5'lar ama illa 9,5'u şey yapacaksın diye bir kural yok. Burada aldıysan 4 liradan aldın. Diyelim bir daha buraya geldi. 7.30. Burada bir direnci var onun. 4,5'tan aldın, 7.30'dan bir kısmını satabilirsin. 9,5'tan bir kısmını. Sonra şurada 15'ten bir kısmını. 15 beklenebilir mi bilmiyorum. Çünkü bunun sektörü böyle fişek bir sektör değil. Yani bazen sektör iyi oluyor, bazen sektör çok da iyi olmuyor. Ama şu anda iyi gidiyor. Bir sonraki bilançosu da bence iyi gelir. Çünkü yani bankalarda hala faizler çok şey değil. Faktoringlere rağbet var. O yüzden bir sonraki bilançosunda iyi geleceğine inanıyorum. Portföyde olabilir mi? Evet, bence olabilir hala. Çünkü bir sonraki bilançosu da kötü gelmeyecek muhtemelen. O yüzden bence hala portföyde olabilir Lidfa. Geçelim Esen'e. Hayal kırıklığı Esen. Şuralardayken kol kesip deva almıştım. Şampiyonlar Ligi videosunda da söylemiştim geçiş yaptığımı. Veya geçiş yaptım demesem bile işte bunun yerine deva alırım, oradan zarar çıkartırım gibi bir şey demiştim. Yani hisse gerçekten uygun aslında. Son bilançoda iyi bir değerleme yapmışlar ama FAVÖK hala ucuz değil açıkçası. Şimdi bu hisse ve firma ne zaman uçuşa geçerse söyleyeyim. Yeni bir halka arz yapma kararı alırsa o zaman firma ve hisse uçuşa geçer. Neden? Çünkü bu firma çok kar etmiyor. Öz sermaye karlılığı düşük. Yani FAVÖK'e göre bakın 400 milyon FAVÖK'ü var. 4.8 milyar öz kaynağı var. Yani büyük yatırım hedefleri de var ama o yatırımları hemen kısa zamanda yapabileceğinin garantisi yok. Yani teşviklerle vesairelerle de bu iş olabilir mi bilmiyorum. O yüzden bu hissenin yeni bir halka arz yapması lazım veya bedelli yapması lazım o yatırımları hemen yapabilmek için. Bedelli yapacak olursa veya halka arz yapacak olursa o zaman hisse alınır, yüklü bile alınabilir. Ama bu bedelli veya halka arz olmadığı sürece bu yatırımları hemen tamamlayabileceğine inanmıyorum açıkçası.
Ha, şuralardayken o yatırımı açıkladığında piyasa iyiydi, borsa uçuyordu. O yatırımlarını düşündüğümüzde ucuz oluyordu hisse. Borsadaki tüm hisseler pahalıydı, ucuz hisse yoktu. O zaman Esen ucuz duruyordu açıkçası ama şu anda tüm hisseler çakıldığı için bence başka fırsatlar da var. Ama hisse ucuz mu? Baktığımızda PDD olarak, FK olarak PDD 0.67. Ucuz yani. Hisse gerçekten ucuz. Portföyde olabilir ama yani öz sermaye karlılığı yüksek olmadığı için bu enflasyonda kazandırabilir mi? Onun garantisini veremem. Ama hisse gerçekten çok düşmüş. Yani bir tepki yükselişiyle hani endeks de iyi olursa en azından şöyle bir 65 liralara tepki yükselişi gelse iyi olur diye düşünüyorum. Ve böyle de olması muhtemel. Çünkü sürekli düşmez yani bir hisse. Tepki yükselişleri de yapması lazım. Evet, geçelim ünlüye. O ünlü tavanı olmuş. Ünlünün bilanço iyi geldi. Menkuller genel olarak iyi geliyor zaten. Infon da iyi geldi. Hatta onu da açalım, hazır konusu açılmışken. 80, 102, 70. Yani yüksek karlılık devam ediyor. Bir sonraki bilanço 46'yı da geçecek ve 4 bilanço tamamlanacak artık. Karlılıklar, FK'lar daha da dip yapacak tabii fiyat buralarda kalabilirse. Ünlünün yani halka arz kullanım yerlerine, halka arz gelir kullanım yerlerine baktığımda güzel hedefleri de vardı. Yani ünlü güzel hisse. FK'sı falan da uygun. 1.5 PD'de bence portföyde olabilecek bir hisse. Geçen sefer Şampiyonlar Ligi'nde %5 ünlü, %5 info demiştim. Ünlü de iyi gidiyor. Info da bence iyi gidiyor. Ünlü de teknik hedefleri zirvesi zaten 11.70. 11.70'i de geçecek. Daha da yükseklere gider. Çizelim. Ünlünün çanak katlama hedefi 16 TL. Yani çarpı 2 potansiyeli var açıkçası. Bekleyen, sabreden bu fiyatları göreceğini düşünüyorum. Info'ya bakalım. Yani info tam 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 diplerde artık. Bence oldukça uygun. Temettü de verecek. Ama infoda şöyle bir durum var. Şimdi Kılıçdaroğlu açıklamalar yaptı. Dedi ki işte ben başa gelince dedi borsada bir sürü kişi yargılanacak vesaire. Yani burada şimdi ipin ucu infoya dokunur mu? Bence bu belirsizlik var. Ve bu da atak yapmamasında etkili oluyor hissenin. Ama baktığımızda uygun hisse yani. Son bilançosu da geçen yıl aynı dönemine göre 74'ten 89'a çıkmış borsa çakılmasına rağmen. Bence son bilançoda idare eder. Öyle süper olmasa da idare eder. FK 3.40'lara düştü. Çok ucuz FK. 2 PD'de 3.40 FK. Bence oldukça uygun bir hisse. %85 öz sermaye karlılığı çok kar eden bir firma. Bence info alım için uygun. Buradan info alınır mı? Bence kesinlikle alınır. Hangi oranda? %5, %10. %5 artık az kalır. %10 olabilir. Evet, geçelim Agesa'ya. Agesa'da ataklar başlamış. Güzel. Bilanço nasıldı? Bilanço net kar çeyrekte 200 milyon. Sigorta sektörü iyi. Sigortaların karı genel olarak iyi gelmeye devam ediyor. Ve önümüzdeki beklentileri de iyi sigorta sektörünün. 3.18 PD'de 7 FK. Ha, aslında bu hisse diğer hisselere bakınca çok da böyle ucuz diyemem Agesa'ya. Mesela Info 3.40 FK. AGESA 7 FK. Yani AGESA'nın fiyatı Info'nun 2 katında şu anda aslında.
O yüzden yani AGESA bence çok da cazip değil şu anda. Çünkü diğer hisseler çok fena çakıldı. O yüzden geçişler de yapılabilir. Ha, AGESA ucuz mu? Ucuz tabii. Zaten zirvesi 45 lira zaten. 45'e gelir, 60 da olur. Ama 60 olursa 14 FK bir tık pahalı oluyor. Yani 3 PDD şu anda. Öz sermaye karlılığı kaç? %55. 6 PDD olur ederi. O da çarpı 2 zaten. Sigortacılık sektörü de iyi, önde iyi. Ya AGESA da güzel firma yani. Güzel yönetilen yabancı ortakları falan da var. Yani AGESA 5-6 PDD beni şaşırtmaz. O da 60 lira falan oluyor işte. Ama o fiyatı hemen gelirim bilmiyorum ama gelirse beni şaşırtmaz. AGESA ucuz ama daha ucuz hisseler de var borsada. AGESA olabilir mi listede? %5 ile belki olabilir. Evet, birkaç tane hisseye bakmaya çalıştım. Merak ettikleriniz olursa yorumlara sorabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi ne zaman gelecek? Ya seçimden sonra ya da seçimden önce, onu tam bilemiyorum ama Şampiyonlar Ligi'nde olması muhtemel hisselerle ilgili birçoğuna bugün baktım. Sizin de kafanızda ışık yakmıştır. Yani Şampiyonlar Ligi'nde olacak hisselerin tamamıyla ilgili veya işte çıkacak, oranı düşecek, oranı yükselecek hisselerin tamamıyla ilgili bu videoda veya son bir ay içinde bilançolardan sonra yani yorumlar yaptım. Son bir ay içinde yüklediğim videolara bakaraktan kafanızda bir şablon oluşur. En sonunda listeyi de yayınlayınca artık bir tekrardan üstünden geçmiş oluruz. Bu kanalın devam etmesi için katıl butonundan destek olabilirsiniz. Yaptığım işlemleri seviliyorsun kardeşim desteği üzerinden paylaşmaya başladım artık. Burada günlük bir işlem yaptıysam buraya video çekip atıyorum. Bugün bunu aldım, bunu sattım diye. Ama artık bilançolar geldi. Pek işlem yapar mıyım bilmiyorum artık. Bir sonraki bilançolara kadar pek işlem yapmayabilirim açıkçası. Bunu da söyleyeyim. Yani çok video açacağımın sözünü veremiyorum. Ayrıca borsayı öğrenmek isteyenler, hisseyi analiz edebilmek isteyenler için bir eğitim serisi 13,5 saatlik sıfırdan uzmanlığa temel teknik borsa eğitimi. Bu seriyi bitirenler başarılı oluyor. Hatta bu seriyi bitiren bir arkadaşımız geçen bir hisse keşfetti. Bana da söyledi. Sonradan keşfettiği hisse süper bilanço attı. Hisse de uçuşa geçti. Ben de tebrik ettim o arkadaşımızı. Yani bu seriyi bitirenler başarılı oluyor. Öğrenci olanlar bana Twitter'dan yazabilir. Onlara indirim kodu tanımlarız. Bu eğitimin linkini açıklamayı bırakacağım. Videonun açıklamasına. İzlediğiniz için teşekkür.